Kilit taşıyla fırınımızı, evet, ekmek ocağı.
Çok sağlam oldu ama bu.
Evet, baca yerimize karşıda.
Odun ocağıydı. Sen ekmek ocağı değil mi?
E, ekmek yapmak için kullanılıyor genelde. Evet, çok güzel oldu.
Öyle olmaz. Verin. Buraya bir kalıp gibi bir şey.
Bu şekilde kilit taşıyla ocak yapabilirsiniz. Şurada baca yeri bıraktık. Bir kova koyduk donması için. Oradan boru çıkaracağız. Ustamız şimdi dışını sıvıyor. Şu şekilde serpme bir sıva. Daha sonra da kırmızı toprakla samanı karıştıraraktan sıva yapılabilir.